Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Evet, aylar sonra kanaldaki ilk video ile karşınızdayım. Ondan daha da bir uzun süredir de direkt YouTube'a seslendiğim ilk video oluyor bu. Daha önceleri tabii ki canlı yayınlardan kesitler geliyordu kanala. Tabii bu süreçte yorumların neredeyse hepsini, böyle usturuplu olanları hem okudum hem değerlendirdim. Bazılarına kalp veya yorumda bıraktım. Onları bir kenara sıyıralım. Birçok tartışma konusu olabilir. Zaten ülkenin içinde bulunduğu durum belli. Ondan kendimizi korumaya çalışırken bir yandan başka iş güçler, bir yandan evlilik hazırlıkları ki o dönem için bahsediyorum, artık evli bir adamım. Şimdiden hayırlı olsun yazanlara teşekkürler. Buradan ağzıyla hayırlı olsun yazılmasını istedi. Ah. Neyse. Evet. YouTube'a seslenmeyeli de bayağı olmuş ya. Çok garip hissediyorum. Ulan setup'ı metap'ı unutmuşum. Umarım bu video eskiye yakın kalitede size ulaşacaktır. Minik bir açıklama sonrasında karşınızda gördüğünüz ve videonun başında da gördüğünüz Jurassic World Evolution'ı Nintendo Switch üzerinden şöyle bir bakacağız. Oyunun kodu geldi bana çünkü. Evet, birçok iş güç artı dediğim gibi evlilik hazırlıkları, düğün yapamadık tabii. Nikahın hazırlıkları ama ev kurma hazırlıkları tabii ki, yani korona bunu engellemiyor. Çok meşgul ediyordu beni. Bunun yanı sıra sadece bu sebep değil, yani iş güçten ötürü bırakmamıştım bu işleri. Bir de tatmin etmiyordu beni. Yani yorumlarda serzenişte bulunanlar vardı. Hani izlenme için yapmıyordun. Yani sadece bu değil arkadaşlar. İzlenme için, like için, iki çift güzel laf için, gelip bir yanağımı mıncıklamanız için, yani bir geri dönüş, bir feedback istiyor insan. Yani yapılan şeyin kıymetinin bilinmesi, bilindiğinin farkına varılması içerik üreticisi için çok önemli. Bunun farkında olmayan arkadaşlara çok kısa bir açıklama yapmış olayım. Yani bu işten zaten bir para kazanma gayesi gütmüyordum hiçbir zaman. Az buçuk bir geliri oluyor mu? Evet oluyor ama yani hayatımı buradan idare ettirmiyorum. Yani buna rağmen harcadığım vaktin takdir olarak karşılığını almadığım için ya zaten çok yoğun bir döneme gireceğim. Çünkü evde de olmayacaktım, yani Konya'da da olmayacaktım. Evi Ankara'da kurduk. Ankara'da evlendim. Bu arada sohbet yayınları devam ediyor. Dur sen arka plan gitme. Şurada gördüğünüz Twitch, birazdan oyun ekranına geçince daha net gözükecek. Rage oyun, Twitch'te arada sohbet yayınları yapıyoruz. Artık oyun oynamıyorum canlı yayında da. Twitch'in de çünkü oyun platformlarından çıktığını düşünüyorum artık. Evet, bunların hepsi ayrı ayrı uzun uzun tartışma konusu. Neyse. Bir de öyle bir yoğun döneme girecekken ya dedim Fuck it. Yani <laughs> bıraktım direkt. Şimdi döndüm mü? Yani tam bir dönmedi değil. Arada sohbet yayını açıyorum. Burası özlenecek bir şey bu arada. Yani ben bunu gerçek anlamda hobi olarak yaptığım için insan hobisini özlüyor. Özledim de. Bir de bir iki tane kod başvurusu yapmıştım. Baktım gelmiş. Neden dedim bir tane video çekmiyorum. Hem bir selamlaşırız, merhabalaşırız, hem de size oyunu tanıtırım. Durum böyle. Ben oyuna geçiyorum. Zaten çok uzun bir video olmayacak. Hem böyle bir merhabalaşalım istedim, hem de oyunu size göstereceğim. Tabii ki yani esas bu videonun amacı size Jurassic World Evolution The Complete Edition, aralığı yok, Edition'ı göstermek. Hadi bakın. Ben biraz oynadım bu arada. Yani bir dinozor çiftliği kuruyorsunuz. Jurassic Park temalı. Karakterler filan oradan, oradaki filmdeki karakter isimlerini de kullanmışlar. Benim oyun açıldığında ki otobüste elde oynadım ilk. İlk bakışı ben kendim orada yaptım. İlk gözüme çarpan şey grafiklerdi yani. Gerçekten baya baya kötü. Baya baya kötü. Yani tamam. Yani Nintendo Switch'ten ve PlayStation 4 performansı beklemiyoruz ama yani arkadaş bu ne? 480p lan bu oyun. Yani grafiğe biraz bile takan kişilere bu oyunu önermem. Oyunun bilgilerinden de bahsedeyim tabii ki şöyle merhabalaşırken videonun hakkında vermiş olalım. Jurassic World Evolution Nintendo Switch'te şu an mevcut. 3 Kasım'da çıkmış oyun zaten. Biraz gecikmeli başvurup oynamış bulunuyorum. Frontier Developments. Teşekkür ediyorum kendilerine oyunun kodunu zahmet edip gönderdikleri için. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Ya Tycoon ya işte. Roller Coaster Tycoon'un şeylisi, dinozorlusu. Bak şey kurdum. Dinozor bakım alanı var. Bir yandan dur bakayım, bak ziyaretçiler geliyor gidiyor. Bu her ziyaretçi bana para kazandırıyor şu an. Benim burayı mümkün olduğunca ilgi çekici yapmam isteniyor benden. Hep otçulları getirdim şu an ki birbirlerini yemesinler diye. İki tane Triceratops var. İki tane de bunların adısılarını bilmiyorum. Dur bakayım. Struthiomimus. Evet. Bunlar otçul olduğu için şu an en azından kendi popülasyonlarına bir risk teşkil etmiyorlar diye düşünüyorum. Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Şimdi olay nasıl gelişiyor? Yani buraya dinozor nasıl getiriyoruz? Şurası çatlatma ünitesi. Dinozor yumurtası çatlatma ünitesi. Buradan sipariş verir gibi Dinozorların oluşma ihtimalleri de var bu arada. Mesela bakın iki tane var ya şu an. Bu %76 ihtimalle, bu da %72 ihtimalle başarılı bir deney sonucu dünyaya gelebilir. Biz bir tane daha Triceratops yapalım. Bakın incubate yani yumurtalat gibi bir anlamı var. 230 bin lirada para sayıyorum buna. 1.4 milyon liram var. Tabi biraz kurduk. Biraz bina mina da yaptım. Onlar da ücretli. Bir yandan bakın burası bir roller coaster tycoon mantığıylaydı ama insanların güvenliğini de korumamız lazım. İlgi çekiciliği korurken. Mesela şuraya şey yaptım, shelter yaptım. Yani insanlar bir acil durumda veya atıyorum şuradan dinozor kaçtı. Şuradan atlar ben olsam zıplarım lan. O Triceratops zıplayamaz da şunun bacakları güçlüdür ha. Şuradan zıplasa hop insanlar tehlike var diyerek hemen şuraya saklanacak. İnsanların güvenliğini ön planda tutuyorum. Maske takın, temizliğe dikkat edin, mesafenizi koruyun. Kamu spotunda gerçekleştirdiğimize göre devam. Şuraya şey yaptım. Daha iyi gözlenmesi için tribün. Bak adamlar tribünden. Yani böyle şurada şu çit insanlarla şeyleri, dinozorları ayıran çit. Ve tam burada biraz da yüksekten dinozorları gözleyecek bir yere bu izleme galerisini inşa ettim. Tabii bunların hepsi para ama geri dönüşü de geliyor. Mesela dur bakayım. <coughs> Şu an anlık dediğim per minute yani dakika başına 46 bin lira kar ediyorum. İyi para, iyi para. Yani şöyle oyunu açık bıraksanız bir iki saat sonra milyoner olarak geri dönüyorsunuz. Ama tabii ki oyunda ilerlemek lazım. Bir yandan görevler de veriliyor size. Aslında görev verilmese bile kendiniz yapabilirsiniz gayet. Ha, mesela az önce benim görev mörev vermeden ya ben bir tane daha dinozor yapayım diyerek yaptığım Triceratops olmuş. Başarılı. %72 ihtimal başarıya kavuşmuş. Hemen dinozorumuzu doğaya salalım. Artık 3 kişiler. Seçim yapılsa kazanacak demek ki. Oyun kapsamlı bu arada. Yani grafiklere laf ediyorum ama bir de yaklaşınca grafikleri güzelleşiyor lan. Uzaktan baya baya kötü. Yakından iyi. Şu yandaki şeyi tekrar göstereyim bu arada.
I see you've hatched a Triceratops.
Twitch canlı yayınlarına gelmek istiyorsanız Twitch'te Rage Oyun yazmanız.
Might be cute now, but that's only gonna last for about a week.
Twitter'dan beni takip etmek istiyorsanız ki tek aktif olduğum sosyal medya şu an Twitter. Gösteremiyorum da parmağımla. @RageOyun yazsanız bana gelebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Evet.
Şimdi dediğim gibi görevler verilebiliyor. Mesela Expedition for a Carnivore Fossil diyor. Benim olduğum yerde. Ben kendimi bir saniyeliğine kapatsam sağ altta görüyorsunuz. O tarz görevler var. Şimdi bu dinozorlar nereden geliyor derseniz, farklı dinozorlar elde etmek için kazıcı ekipleri dünyadaki belli noktalara gönderebiliyorsunuz. Mesela bu ekibi buraya gönderdim. Bunlar bana bu fosil sekmesindeki fosillerden buluyorlar. Ben buradaki DNA'ları çıkararak, ki bayağı fosil lazım, bu DNA'ları çıkararak yeni dinozorlar bu seyirciler izlesin diye o sahaya salma imkanına sahibim. Belli bir yüzdenin sonrasında bunları yumurtalatabiliyorum. Mesela şu ikisi de aynı dinozorun fosilleri. Bunların DNA'larını bir çıkaralım. Değişik değişik araştırmalar, research'lar, bunların hepsi bir işe yarıyor. Bunları ben size uzun uzun gösteremem. Bunları ilginizi çekiyorsa araştırmanızı tavsiye ederim. Oynarken özellikle. Mesela şu otu ben koydum buraya mesela. Arada bir yesinler diye. Canları acıkırsa. Şey var. Hastalanabiliyor bunlar. Bir de onu göstereyim. Bu ayrıntılı kısımlarını göstermeyeceğim çünkü gerçekten kapsamlı. Ya bazıları fosil çıkarımını kolaylaştırıyor. Bazıları o %72'lik olma ihtimali var ya, onu arttırıyor. Bazıları farklı fosillerin bulunmasını sağlıyor.
Sick dinosaurs can become potentially dangerous dinosaurs, upping the risk factor in the facilities.
Vallahi tam onu gösterecektim. Bak görüyor musun? Tam diyecektim ki şey yapalım. Ekibi göndereyim, bir araba kullanayım filan. Nerede bizim ekip? Şu muydu? Bu restroom. Ranger Station. Drive vehicle. Heh. Bununla gidip bir tane hasta dinozor var uyarısı geldi. Hemen gidip onu iyileştireceğiz. Tehlikeli Triceratopslar şey yaptı, kafa attı bana. Manyak gibiler. Aç kapıyı. Bu kapı önemli bu arada.
Storm forecast. Let's get this done ASAP. Supplies replenished.
Şu arkadaş beni takip ediyorlar mı? Bu arada performans da çok iyi değil. FPS dropları fark etmişsinizdir. Şu an yağmurda iyice düştü FPS. Şu an bence 20-25 arası bir FPS. Hah, bir de silah da bana veriyor bak.
Asset spotted.
Abi çok kötü vurdun yalnız. Bu bana vurmaya geliyor bu arada. Şu Triceratops'tan uzaklaşmam lazım. Manyaklar geliyor, arabaya kafa atıyor. Şunu da halledelim. Sonra ben kaçayım. Kod geldikçe böyle oyunları tanıtmalık videolar çekebilirim. Sizler de yorumlarda belirtirseniz. Çabuk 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 çabuk. Bu bir de küçük ya. Olmadı.
Conditions starting to clear.
Gene olmadı. Oğlum diğerlerinin yanına gitme bak. Babayı yiyeceğiz sonra. İyi hareket etmese. Allah Allah, vuramadım ya. Oğlum videodayım ya. Vurul bir tane ya. Vay namussuz seni.
Remain cautious. Taking the wheel.
Ha ha ha, yemek yerken. Hadi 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 hadi. Şu bir.
No diseased dinosaurs detected.
Disease outbreak mi? Ha, kontrol, tamam, iyileştirdim. Kaç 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 kaç. Bana saldırıda bulunacaklar yoksa. Çık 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 çık. Ben çıkarken acaba bu kapıdan kaçmaya çalışabiliyorlar mı? Tamam, teşekkürler. Siz gerisini halledersiniz. Böyle böyle parkınızı geliştiriyor. Daha çok izleyici çekiyorsunuz. O oyunun olayı bu. Bir tür tycoon oyunu işte. Bunu daha fazla göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Merhabamı verdim. Selamımı verdim. Oyunu gösterdim. Birkaç oyun kodu daha geldi. Gelecekte gönderecekleri de olur. Onlarla başka videolar çekerim muhtemelen. İzlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.